Değerli arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Hoca. Bugün sizlerle sıvı çözeltilerde ve çözünürlükler kısmında öğrencilerimizin son dönemlerde zorlandığı soru tipiyle yanınızdayım arkadaşlar. Bu soru tipini öğrenci arkadaşlarım çözdükten sonra inşallah bir daha bu tarz küçük hatalara kalmayacaklarını düşünmekteyim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar soruda önemli yerleri çizelim. Sorudaki önemli yer 440 gram etil alkolün olduğu ve hacmin 100 mililitreye kadar su ile eklendi. Yani en son hacmin aslında 1000 mililitre olduğunu söylemiş. Burada önemli diğer bir durum arkadaşlar 0,88 gram yoğunluğu çözeltinin yoğunluğu. Bunlar öncelikle not almamız lazım. Bir de burada arkadaşlar dikkat edersek bize kimin yoğunluğunu vermiş? Etil alkolün yoğunluğunu vermiş. Soru aslında çok çok güzel. Yani ben çok dikkatimi çekti güzel olması. Hem kütlece hem hacimce sorması ve öğrencilerin D eşittir M bölü V formülünü de kullandırarak soruyu çözmesini sağlaması gerektiğini düşündüğüm bir soru arkadaşlar. Evet, şimdi soruda kütlece diyor. O zaman arkadaşlar biz kütlece diyorsa birinci durum diyelim buraya. Birinci durum. Şimdi birinci durumda kütlece ise benim elimde 440 gram etil alkolün kütlesi var. Ancak 100 bin milim benim elimde toplam çözeltinin kütlesi var. O zaman ne yapıyorum? D eşittir M bölü V yaparak çözeltinin arkadaşlar neyini buluyorum? Kütlesini buluyorum. Yoğunluğu hemen buraya 88 bölü arkadaşlar 100 eşittir. Çözeltimin hacmi 1000 mililitre ve çözeltimin kütlesi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman arkadaşlar 880 gelmiş oluyor. Formülümüz yüzde kütlece formülümüz neydi arkadaşlar? Çözünen maddenin kütlesi bölü toplam çözeltinin kütlesiydi. Çözünen kütle burada arkadaşlar 440 gram etil alkol olduğunu söylüyor bize. O zaman 440 bölü toplam arkadaşlar hacmimiz ne oldu burada kütlemiz? M eşittir 880 gram benim kütlece neyim olmuş oldu arkadaşlar? Burada çözeltim olmuş oldu. 880 çarpı 100 dediğimiz zaman birinci durum arkadaşlar bir %50 oranında kütlece bulmuş oluruz. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda da arkadaşlar şöyle kırmızıyla yapalım. Şimdi ikinci durumda da bize neyce istemiş? Hacimce istemiş arkadaşlar. Şimdi benim elimde olan etil alkolün ben hacmine çevirmem lazım. O zaman elimde bulunan kütle D eşittir D alkol arkadaşlar. Eşittir toplam kütlemiz, toplam hacmimiz belli. 1000 mililitre zaten. Burada yoğunluğumuz belli. Yoğunluğumuz arkadaşlar 0,8 yani 8 bölü 10. D eşittir M bölü V formülümüzü tekrar uyguluyoruz. Şimdi bize kütlemizi vermiş burada arkadaşlar 440 gram. Bana neyi soruyor? Hacmini soruyor. Alkolün hacmini. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman biz hacmi kaç buluyoruz burada? 550 mililitre alkol bulmuş oluyoruz. Evet, 550 mililitre alkol var. Toplam hacmim 1000 mililitre. 1000 mililitrede 550 ise çarpı yüzde ne kadar arkadaşlar? %55 bulmuş oluruz. Evet, sorumuza baktığımız zaman sorumuz çok güzel. Burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Öğrenci arkadaşlarımın genelde yanlış yaptığı bir kısım var. Arkadaşlar hacimce toplam yapılırken farklı maddelerin hacimleri toplandığı zaman örnek veriyorum. Daha önceki deneme sınavlarında da vardı. 50 gram alkol ile arkadaşlar alkolün üzerine 50 gram su eklediğim zaman 100 mililitre yapmaz. Evet, burası önemli. İkinci durum, ancak 50 gram alkol belirli miktarlarda 100 mililitre su ile 100 mililitreye tamamlanır dediği zaman arkadaşlar o çözeltimin toplam hacminin 100 mililitre olduğunu bilmeniz gerekir. Evet, sorumuz burada bitti arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Kolay gelsin diliyorum. Evet, yorum kısımlarında arkadaşlar istediğiniz soru tarzları varsa kimyadan sizin soru tiplerinizi de arkadaşlar yayınlayabiliriz. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.